Arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Otobüs Simulator Ultimate'da sizinle beraber Van, Adıyaman, Adana ve Muğla'ya gideceğiz. Van otogarıyla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aç. Yolcular bizi beklemesin. Hemen biz perona yanaşalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Başlayalım. 58 yolcuyla başlıyoruz burada. Hadi bakalım. Anam Allah. Bugün 4 peron gideceğiz. Ben çalıştırayım. Biraz jet çalışacağız bugün. Ayağımız hep full gazda olacak.
Rota oluşturuldu.
Aç lan. Genişten alıp dönmem lazımdı değil mi? Uyuşuk olmamam lazım. Tabii değecek lan verdiğiniz paraya. Ultra lüks otobüs almışım. Adıyaman, Adıyaman'dan Adana'ya Allah'ın adamı izleyeceğiz.
Mümkün değil ablacığım. Polise çarparsak nanay. Ambulansa çarparsak nanay. Tır yavaşlamadan bizim hızlı basmamız. Haritam genişlemişti biliyorsunuz. Bir Afyonkarahisar eklendi. Şeyden, görevlerden.
Sağdan çıkın.
Muğla'yı satın almıştım. Bir de nereyi satın almıştım yani? Adana'yı satın aldım. Satın aldığım otogarları oraya ekleyeceğiz. 81 ili tamamlayacağız. Kemerleri bağlamayı unutanlara bir hatırlatma olsun.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Neyse, no sıkıntı yok, çarpmadık. Şu otobanı atlatırsak Adıyaman'a varırız. Ondan sonra Mersin. Mersin yok, Adana. Adana'dan sonra Muğla. Dinlenmeden varmayı düşünüyorum. Sağa solda mola vermeden. Gaza yüklensem düşecek, o yüzden gerek.
Döner kavşakta bir sıkıntı yaşamazsak. Allah. Burada sıkıntı yaşadık. Neyse iyi herhalde.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ulan. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Sağdan çıkın.
Çarpmadan varalım dediydim ama olmadı. Isparta'daki gibi mi acaba? Yok değil herhalde. İşte. Ben ne diyorsunuz? İçine aldım lan, içine içine. Ben aldım ben. Otobüste götüreceğim lan. Kıskanmadın mı? Allah'ın gavuru. He? Kıskanmadın mı? Sen? Bak muavin bak, görüyor musun? Bak senin içine soktum bak. Otobüsün içine soktum. Yüz vermiyor lan. Yenge yüz vermiyor bak. He? Sen ne düşünüyorsun? Gideyim mi? Git diyor bence. Umursamıyor. Bu zaten ne yaptığı belli değil. Ayakta dikelmek için elinden geleni yapıyor. Git lan diyor böyle. Bakıyor ortalığa. Ne oluyor lan diyor. Kayboldu herhalde. Tamam ben gidiyorum ya. Hepsi birbirine küs. Ha, böyle bir şey olmaz. Böyle iş olmaz. Şu arabaya çarpı vereceğim. Araba geliyor mu? Geldik sanırım arkadaşlar.
Düz devam edin. Sağa dönün.
Ha, burası Yalova gibiymiş lan.
Varış noktasına ulaştınız.
Geniş mi peki?
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz. Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar hemen yolcularımızı alalım ve çıkalım. Oh. Allah. Vurmak zorundayım teyzem. Çıkalım şuradan. Terminaller eklenecektir arkadaşlar. Oyuna her gelen güncellemede yenileniyor zaten.
Sola dönün.
Yani geç bir güncelleme gelse bile güncelleniyor bu oyun.
Düz devam edin.
Adana gündüz olacak herhalde. O zibidiler duruyor mu diye baksak mı? Az kalsın taksiciyle birbirimize giriyor. Ha duruyorlar, dur. Bir selam çakalım. Allah. Neyse. Allah bizim muavini kıskandılar mı ki acaba? <laughs> Aslında buradan mazot alsak iyi olurdu ya. Neyse aracın içinden geçtik sonra. Hepsinin içinden geçeriz. Bir sıkıntı yok. Hepsinin içinden geçeriz oğlum. Bunun içinden geçemeyiz. O ayrı mesele. Önümüze çarptık mı çarptık. Şimdi yukarı doğru çık.
Sağa dönün.
Şu aradan geçersek hızlıca tamam. Şimdi yatmadan gidiyoruz. Hayır lan! Oğlum o senin gibi yapacak arabaların. Neyse Adana yakın bir sıkıntı yok. Yakıt alsam mı diye düşünüyorum da. Öyle bir yol çıkacağını bilsem almayacağım da. Neyse almadan gitmeye çalışalım. Bittiği yerden alırsın. Ne sana bunlar.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar Adana'ya geldik sanırım. Ben de o sokaktan gidiyor zannettiydim. Burada da mı göbek var? O şehir. Şehrin içinden gidiyor. Şehrin üstünden bak. Adana'ya geldik arkadaşlar. Ulan.
Varış noktasına ulaştınız.
Neyse burada şey varmış güzel. Mazot alırız burada. Adana Merkez Otogar. Ulan nereye gidiyorsun? Ulan. Anladık, ölmek için çok gençsin.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hemen buradan da Muğla.
Esenlikler dileriz.
Hadi binin. Buradan orası uzaktır şimdi. Muğla Allah. Bir de viraj varsa tek gidiş gelişte eyvah yandık. Yandık. Yol bitmez.
Rota oluşturuldu.
Şu çıkıştan mazotumuzu alalım. Buradaki cami ne olarak geçiyor bilmiyorum ama cami de koymuşlar.
Rota oluşturuldu.
Mazotumuzu alıyoruz. Allah 16-15 yazıyor mazot fiyatlarını. Şehirleri kopyalamışlar. Muğla'ya 750 kilometremiz var arkadaşlar. Bir de şey göbek yapmamışlar. Dikkat ediyor musun? Şu yukarıya çıkalım.
Sağdan çıkın.
Hız sabitleyicisini açalım. Devam edelim. Uçak indi gördüğünüz gibi. Neyse önümüzdeki arabaya çarpmayız. Dayanık olursa çarpmayız.
İnşallah yolu kötü değildir. Tünel kesin vardır. Sevmediğim iş. Neyse arabaya ben bir daha kapılmam yani. Kusura bakmasın kimse, beni sıkıştıramaz. Bir kere düşeriz 30'a. Haydi. Şoförler değil yani. Gaza yüklendiydik. Bunun döndürmesi iyi. Truck Simulator Ultimate direksiyon çok sert dönüyor. Bunda hizalama güzel. Pahalı olduğu için de olabilir, bilmiyorum. <laughs> Bu videoyu montaj yaparsam köşeye bir yere size bir bilgilendirici bir not daha asarım. Ceviz ağacı ile ilgili bir şey asarım ben size. Ceviz beyni geliştirir, şey yapar ama cevizin altında bir şey yetişmez. Sizce neden? Yani size soru soran madem. Ceviz ağacından neden bir şey yetişmez? Çok güzel bir hakiki soru. İkili yola mı düşüyoruz? Ha, tünel. Tahmin ettiğim tünelin olacağını da. Bir de Muğla'ya vardık mı bu sefer bitiriyoruz. Bir Afyonkarahisar düştüydü. Neyse bir de orada sefer yaparız. Başka bir otobüsle yaparım. Antalya'dan geçiyoruz kesin. Daha hemen Muğla'ya varacağız değiliz.
Göbekten dönüp aşağı ineceğiz.
Sağdan çıkın.
Orada da kıvrılabiliriz. Heh, yolculuğu. Aa, ben hiç yiyecek vermeden geldim buraya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ya, unutuyorum ben yiyecekleri. Gaz basıyoruz da. 95'in altına inerse bir daha basalım. 95'e gerek yok. 50'nin aşağısında bir daha basalım. Verdiğimiz para boşa gitmesin. Bir daha basalım. Daha ikramlarını yiyorlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Muğla'ya geldik arkadaşlar. Setten de atladım. Şehrimize hoş geldiniz diyor.
Varış noktasına ulaştınız.
Fotoğraf çekecektim de vazgeçtim. Muğla'nın ilk giriş yeri bizim de üst katta anasını satayım. Şuraya girsek ne olur? Girmek yasaktır yazıyor da ben gireceğim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Yiyecekleri de verdik.
Esenlikler dileriz.
İyi ceza yememiş. Çok iyi. Bitirdik şimdi parayı ikiye katladık. 27,5'tan 55'e çıktık. Tam harita bu arkadaşlar. Şunlar yoktu sadece. Şu yoktu. Gerisi vardı zaten. Neyse bir de üst taraflardan alırız. Diyorum. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Esenlikle kalın. Hoşçakalın.